Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün Roblox oynuyoruz. Şimdi çekmek istediğim oyun bıçak topu. Hadi girelim. <coughs> Bad Boys. What the? Atakuzi. Atakuzi. Bakayım oynuyorlar. Bak, oyuna başladık. Bana geliyor. Blöfle oluyormuş. Bana gelirse ben öldüm bu arada. <coughs> Ne oldu? Hayattan nefret ediyorum. Aa! Arkadaşlar şu maç bitsin. Videoyu başlatacağım. Arkadaşlar ah. Ziraatlı oyuncuyu eledim. Ya bastım ama. Ya of, maça gireyim arkadaşlar. Videoya başlat. Hadi kuzi. Bastım ama bastım. Bastım bastım. Ya olmuyor ya. Niye basıyorum işte, basıyorum basıyorum. <coughs> Benim sadece oyun kasıyor. Hep bana geliyor var ya. Bastım bastım. Ne yapayım, ne yapayım oyun, ne yapayım, bastım bastım. Oyun neymiş ya? Bak basıyorum iptal ediyor. Damn. Pupu.
Damn. Damn. You like bow. Boom. Bam. Boom. Down. Sen hiç gelme. Sen öl. Yo. Ben geçeyim şuraya. Bununla mı kaldım ben şimdi? Öl. Öl. Oh! <coughs> Kazandım, kazandım. Kazandım. Ben her zaman kazandım. Klasik, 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 klasik. Herkes takıma veriyor ama. L, D, B, D. Aynen. Haydi bana gel abi, bana gelsin, bana gelsin, bana gelsin. Bana gelsin. Bana gel, bana gel, bana gel. Niye bana gelmiyor? Irkçılık var top. Hayır bıçak topu gelsene. Bıçaklanmışsın. Bir rahat et. Bir kişi of.
Ne nerede? Kayne. Yeah! Bu ne? Oo. Oo. Damn. Oh. Oh my god. Oh. Oh yeah. Oh. Shit. Daddy do chacha. Aji jubi chacha. Aji jubi chacha. Buchi chacha bunji chancha. Evugu chancha. Evulanji chancha. Evugam didi chancha. Wodi gam by my negi gam digi kiki. Digi gigi gam digi gigi gam digi gigi gam. Ding gigi gigi gam digi gigi gam. Anana. Anan. Bir şurada dursana karakter. Sen. Alex the fall, Alex the fall, Alex the fall, Alex the. Haydi bana gelsin ya. Bana gel, bana gel, bana gel. Bana gel dedim ya. Aptal şey. Bana gel dedim. Bana gel. Öleceksin. Aa! <coughs> Kaç kişi öldürdüm acaba? Ba. Da baba. Mac wins. Mac kim? Mamma mia. Bakalım. Ben yokum. Klasik olsun.
Nam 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 yokum. Alex the Four. Legacy Davi papi pa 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 pa. Ne? Bana mı geliyor? Ben şurada bir dikileyim abi. Dikilebilsem. Bana mı geliyor? Nerede? Ha. Ben burada. <coughs> Ne tape? Adamın tabii ki de dibinde olursa bana gelsin ya. Bana gel, bana gel. Bana gel. Bana gel. Bana gel. Bana gelmiyor, niye? Niye bana gelmiyor ya? Bana niye gelmiyor? Ben izleyicim. Alex the Big Papa. Arkadaşlar ne yapacağım? Bana gelmiyor ki oğlum, ben burada dikiliyorum işte. Oha, o hız ne? Abi oyunda AFK olursam acaba ne olur? Bana gelir mi acaba? Maçta AFK olursam acaba ne olur? AFK durayım birazcık. Kim birini izlemiyoruz. Zero. Bakalım çalışıyor. Tamam abicim, çalışıyor. Sunucuda 11 kişi. Yaşıyor 2. Yaşıyor 1. Buradaki çocuk kısaca gösteriyorlar işte. Yok demiyorlar. Böyle olur. Şöyle olur. AFK bakalım, AFK olunca bize geliyor mu? Hadi şimdi AFK'lı <coughs> kapatacağım, maça gireceğim. Tabii. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Bir dakika. Ben burada dikileceğim. Dikilmiyorum oğlum, böyle hareket edeyim falan filan. Bir şeyler yapayım işte. <coughs> Acaba bu oyunun antrenman yeri var mı?
Korur musun? Koruyamadım. Bana nerede lan? Heh. Bastım ama. Oğlum ya. Ne yapacağız? Şöyle son 9 kişi yaşıyor. 8. 8 kişi yaşıyor. 8 kişi yaşıyor ama izleyebiliyormuşum. Şimdi öğrendim lan, izleyebiliyormuşum. Acaba ne olur? Bu adamı kaç dakikadır izliyorum ve kaybetmiyorlar. Evet, dakika diyorum çünkü videoyu durdurdum. Ya kaç dakikadır izliyorum adamı. Bu ne yapıyor? Aa. Bu adam mal galiba. Maçın ortasında dans. Vay, mistik hareketler. Hiç böyle oyun oynayan birini görmedim oraya. Ve adam Kanadalı galiba. Şu Kanada stili yapmış. Ya adam dondurdu. Topu dondurdu adam. Adam topu dondurdu arkadaşlar. Adam galiba Cole Palmer. Kaç kişi yaşıyor bir bakalım. Amber. Okey. 2 kişi yaşıyormuş. Tulgıf Wings. Aa, Gojo. Gojo. Gojo abi, mor atar mısın? Kırmızıyla mavi birleştir abi. Şey at. Neydi? Mor at. Gojo abi. Gojo. Gojo. Hayranım Gojo. Remo. Gojo değil mi lan? Bir de Gojo'nun arkadaşı olsa daha iyi olur. Aşağı dikileceğim. <clears throat> Oğlum. Açta olmak istiyorum. <laughs> Ben Let's be the Banga. Let's be Banga. Aa, hareket edince şey olmuş. Zafer, of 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 of. Harika hareketler. Harika hareketler. Güldür güldür show. Güzel hareketler, güldür güldür show. Ki ha ha. Hadi bana gelin. Bana gel. Bana gel. <clears throat> I am the ball. Zıpladığımda bozulmuyor.
E tamam be. Bana niye hep geliyor? Allah'ın hareket ediyoruz. Abi kaba. Oo. Oo. Biraz uzaklaşayım. Bana hemen. Adamı bam. <coughs> Yes, yes, yes. Yeah, what the bam, what the bam, what the bam. Bakın. <coughs> Bakalım bu neymiş? Oh my god. Kendime kule yaptım. 5 kule zindanları. 7 kule zindanları mıydı yoksa 5 kule zindanları mıydı? Hayır. Bana geliyormuş. İki basmış mı? Basmasaydım ölebilirdim. Dondur. Aa! Bu öyle olamaz, olamaz. Arkadaşlar bir tane daha şey yapayım. Arkadaşlar bu maç bitsin. Şey video açacağım. Arabic Dancer. Arkadaşlar bu son maçım. Bu maçı kazanabilirsem veya ölürsem arkadaşlar videoyu kapatacağım. Yani bir maç daha yapacağım, videoyu kapatacağım işte. Squid Game'deki VIP'yim gibi. <coughs> Abi bir dakika lan, bir dakika, bir dakika. Bana niye hiç gelmedi? Gelirdi bana. Da gelmiyor. Hem. Ben seni korurum. Kime gidiyor? Bana gel. Bana gel, bana gel. Bana gel. Yeteneği bastım. Aa, kulem burada. Ne yapacağım arkadaşlar? Aa, kulem, kulem, kulemi çıkmak istiyorum. Bırakın beni, kulemi çıkacağım. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.